Yapıp yapmayabilirler mesela.
Evet.
Geç. Yayalara da yol verelim çünkü yayalarımız bizim için önemli. Onlar insan sonuçta. Ona yol verdiğimiz zaman bir şey kaybetmiyoruz. Değil mi Utkucuğum?
Evet.
Öyle oğlum yani şimdi insanlar yayalara bile yol vermiyor. Bak yayaya yol verdim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Düşünsene yayaya yol veririm, arkadan gelip biri bana çarpıyor.
Oluyor da öyle bir tane otobüs veriyor yol.
<laughs>
İki tane araba çarpıyor arkasından.
Bak dedemiz görüyor musun?
Neden?
Koşuyor. Mesela dedeyi ezelim.
Doğru geliyor.
Niye ezelim? Çünkü yavaş koşuyor.
Ha.
Tabii şaka bir yana da insanlara tabii ki öncelik verin arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama hayvanlar bile yaya şeridini kullanıyor. Ben öyle gördüm.
Ha, köpekler ışıklarda bekliyor.
O ha, golden köpekler falan onlar var ya ışıklarda bekliyor. Bazıları da alışmış insanlardan görerek. Şey yapıyorlar. Işığı bekliyor, ışık yanıyor, ışık yanınca gidiyorlar. Akıllı abi.
Akıllı hayvanlar köpekler.
Şimdi öyle ne dedik? İç ambiyansını falan gösterdik. Apple CarPlay'imiz var. Kablolu bağlanabiliyor. Bunu kablosuzla çevirebiliyorsun. Küçük böyle flash yardımıyla.
Ya da direkt modül attıracağım.
Ya da modül varsa da modül attırıyorlardır herhalde.
Beyninde var çünkü bunların arabaların direkt.
Benim için önemli değil. Ben kabloyu da takıp takabiliyorum.
Ha,
Bana çok şey sorun teşkil etmiyor. Onun haricinde araba çok güzel. Arabadan memnunum. Yakıtı çok iyi. Yani uzun yolda bizi üzmez. Bir de 1.5 eTSI'den bahsediyoruz yani. Bakın bu araba şakaya gelmez.
İyi de gidiyor yani.
Öyle BMW 320'lerle falan kafa tutan araba bu. Ben mesela otobanda gidiyorum. Otobanda hemen bana tampon yapıyorlar. Halbuki ben sol şeridimden işte 130-140'la gidiyorum. Adam bana tampon yapıyor. Aynaya bakıyorum, arkası boş aslında.
<laughs>
Sağı da boş. Hani beni gaza getirmeye çalışıyor. Beni teşvik ediyor böyle yarışa. Halbuki yarış olmaz arkadaşlar. Bakın insan bak ne kadar doğal güzel bir şey, görüyor musun? Bak yol verdi yayaya. Bak yaşlı bir teyzemiz. Büyük ihtimal kızı ona yardım ediyor ve yol verdi. Bu güzel bir şey. Bu kötü bir şey değil yani.
Evet.
Ben şimdi ona yol verdim diye bir şey kaybetmedim. Ya da bir yere yetişecektim. Atıyorum 5 dakika 10 dakika geç kalmadım. Bizim insanımız bence bu tür şeylere biraz daha ılımlı olması gerekiyor. Değil mi?
Yani çok önemli.
Bu arada Toyota'nın rengi güzelmiş bak. Bu beyaz değil, biliyor musun?
Kar beyaz galiba.
Değişik bir beyaz bu böyle. Beyaz gibi de ama o şey standart beyaz değil bu. Başka bir şey bu.
Kar rengi diyorlar ya bir tane.
Güzel bak, ben bu rengi beğeniyorum mesela.